Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit ve burası kelimelerin geldiği yöne giden NerdenGeliyo? Hepiniz hoş geldiniz. Şu an neredeyim? Kaş'tayım. Ee, Güney'in incisi Kaş'ta. Ne vesilesiyle? Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle geldim buraya. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ee, bildiğiniz gibi çoğumuz için, benim için de biraz susuz, tatilsiz, denizsiz, tatsız ve bol koronalı bir yazdı. Ee, bu yazın sonunda böyle bir fırsat görünce e, kaçalım dedik güneye. En azından bir suya girelim diye. E, o zaman size çok sevdiğim bir kelimeden bahsetmek istedim. Aynı zamanda çok da sevdiğim bir renk. Başlayabiliriz. Mavi NerdenGeliyo? Evet arkadaşlar, bu mavi dalgalardan da tahmin edebileceğiniz gibi burası şu anda bayağı rüzgarlı. Ee, bayağı rüzgarlı bayır yani burası. Ve bu rüzgarda eğer beni bu kameradan duyabiliyorsanız bu sevgili izleyicimiz Toygar Yağcı sayesinde ta Amerikalardan bana kameram için bir sünger rüzgar koruyucu gönderdi. Bu da onu aslında Nereden Geliyor'un ilk sponsoru yapıyor. Bunun için kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. O ve siz beni duyuyorsanız demek ki bu işe yaramış demektir bu hediyesi. Tekrar teşekkürler diyerek şimdi gelelim maviye. Mavi neden mavi? Ee, mavi aslında Arapça bir kelime. Ma Arapçada su anlamına geliyor. Bulmacalardan belki hatırlayabilirsiniz. Mai ya da mavi de bunun nispet hali oluyor. Yani suya dair, susal e, gibi düşünebiliriz. Haliyle mavi rengi aslında ismini sudan alıyor. Bu biraz daha belki koyu mavi olduğu için laciverte çalıyor. E, lacivert de başka bir günün konusu olur. Ama özetle mavi aslında suyun rengi. Nasıl suyun rengi? İşte denizin rengi, okyanusun rengi. Ve bunun içinde aslında mavi e, pek çok kültürde özgürlüğün, sonsuzluğun e, rengi olmuş. Aynı zamanda hayal gücünün rengi olmuş. Mavi olan sudan başka ne var? Gökyüzü var. Bildiğiniz gibi şu an belki biraz daha griye çalıyordur ama e, gökyüzü de mavi. Bu sebeple mavi aynı zamanda ta eski Mısır döneminden başlayarak e, tanrıların rengi olarak da kabul edilmiş. Gökyüzüne baktığımız zaman o uçsuz bucaksız, akıl sır erdiremediğimiz sonsuzluk tabi bize tanrıları e, düşündürmüş. Bu sebeple mavi aynı zamanda gökyüzünün de rengi. Maviden çok uzaklaşmadan size bir de Su neden mavi, ondan bahsetmek istiyorum. Bunun bilimsel sebebi şu. E, güneşten gelen ışınların içerisinde farklı e, dalga boyları var. Burada kırmızı, turuncu ya da sarı e, dalgalar su tarafından büyük oranda emiliyor. Ama e, mavi e, dalgalar, mavi e, renkteki dalgalar çok fazla emilmediği için yansıyor. Aslında biz yansıyan rengi görüyoruz. Bunun sebebi bu. Gökyüzünde de buna benzer bir durum yaşanıyor. İşte bunun için aslında e, gördüğümüz bu su ve gökyüzü nispeten mavinin tonlarında oluyor. Şimdi mavinin Arapçadan geldiğini keşfettik. E o zaman Türkler Arapçayla tanışmadan önce, hayatlarına Arapça kelimeler girmeden önce maviye ne diyorlardı? Mavi diye bir renk yok muydu hayatlarında? Mesela Orta Asya'daki e, Türklerin eski Türkçenin konuşulduğu zamanda mavi için kullandıkları kelime neydi? E, biliyorsunuz Orta Asya'da aslında hani deniz yok, okyanus yok. E, tabii yani göller var ama e, deniz kültürü değil sonuçta. Haliyle ismini sudan almıyor mavi eski Türklerde. Nereden almış? Gökyüzünden almış. Gökten almış. Deminden beri zaten ne diyoruz? Okyanus, deniz, gökyüzü, göklerin rengi. E zaten aslında gök kelimesi, yani eski Türkçedeki haliyle kök kelimesi mavi demek. E, yani göğün rengi. E zaten e, bu gök tanrıya inanıyorlardı eski Türkler deriz. Hatta okulda da bunu bu şekilde öğrenmiştik. E, eski haliyle kök tengri kelimesi aslında e, mavi gökyüzünü anlatıyor aynı zamanda. Çünkü oradaki kök kelimesi maviyi ka- karşılıyor. Yani o griye çalan o kurşuni maviyi e, karşılıyor. Tengri kelimesi de belki bu da başka bir videonun konusu olur ama e, Tengri'nin de işte kuşatmakla yine göklerle alakalı olduğuna dair savlar var. Neticede bu kök kelimesi eski Türklerde çok önemli bir kelime e, ve maviyle gökyüzüyle bütün bu kavramları içinde barındıran bir kelime. Mesela Göktürkler diyoruz, Köktürkler eski ismiyle. Ee, yine buradaki fikre bağlanıyor ve hatta turkuaz kelimesini düşündüğümüz zaman turkuaz da bildiğiniz gibi mavinin bir tonu. Ee, bu aslında batılı bir kelime, turkuaz diye de söyleyebiliriz. Bu da aslında hani Türklerin rengi gibi bir anlama geliyor ve yine maviyle alakalı. Bu da eski Türklerde mavinin ne kadar önemli ya da kök renginin ne kadar önemli bir renk olduğunu gösteriyor. Mavi kelimesinin Türkçesi göke, göğe ya da rastladığımız bir takım kelimeler var aslında günümüz Türkçesinde de kullandığımız. Mesela Gökçe. Gökçe ismine sahip olan e, belki arkadaşlarınız vardır ya da belki sizin isminiz Gökçe. Gökçe aslında yine mavi anlamına geliyor. Yani e, Göğe dair e, gibi düşünebiliriz. O gökten gelen gökçe e, ismi. Daha sonra güvercin. Güvercin kelimesi aslında eski Türkçeden gelen bir kelime. E, göğercin, kökerçkin gibi e, farklı daha eskiye gittiğimizde türevleri mevcut. Burada da aslında göğermek, rengi gök rengine çalmak anlamına geliyor. Öyle bir fiil. Ve bu kuşun ismi de işte o boynundaki alacalı bulacalı renklerden, işte yeşil, mavi, böyle o kurşuni biraz fosforlu gibi e, morumsu renklere çalar ya güvercinin e, boynu ve vücudundaki renkler. Bu sebeple işte rengi maviye, gök rengine çalan anlamında e, bu isim verilmiş bu kuşa da. Yani güvercinin isminin içinde de yine gök kelimesine rastlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arapça su anlamına gelen ma'dan türeyen maviden girdik. Daha sonra da eski Türkçe'de göğün rengini anlatan kök kelimesinden, yani gökten çıktık. Mavinin hikayesi işte böyle bir hikaye. E o zaman mavi kelimesi ya da gök kelimesi ve bu kelimelerin anlattığı o renk ya da renk tonları size neyi ifade ediyor? Size neleri düşündürüyor? Özgürlüğü mü, hayal gücünü mü, sonsuzluğu mu, o ilahi gücü mü? Mesela İngilizce'de biliyorsunuz blue karşılığı mavinin. I'm blue dendiği zaman işte o da mesela hüznü çağrıştıran bir kelime. Hatta bu blues müziği de bununla alakalı. Yani böyle içli içli bizdeki arabesk müziği gibi bir nevi işte hüznü anlatan bir müzik oluyor ve bu renkle alakalı. E, mavi sizin için nasıl bir renk? Neyin rengi? Sizin için ideal mavi hangi mavi? Yani bu denizin mavisi mi yoksa göğün mavisi mi? Gerçek mavi. Gökçe kelimesinin aynı zamanda yeşil tonları için de kullanıldığını biliyor muydunuz? Yani aslında eski Türklerde benim anladığım kadarıyla mavi ve yeşil birbirine yakın kavramlar. Böyle birbirinden tam olarak böyle keskin bir çizgiyle ayrılmıyorlarmış. Çünkü bu kelimeler hem yeşil tonlarını hem mavi tonlarını anlatmış. Gökten bahsederken işte aynı zamanda bir kurşuni maviden bahsediliyor. Yani orada bir belki böyle daha gümüşi, metalik bir renk de söz konusu. Ee, yani renkler arasındaki geçişler o kadar da net değil. Buna bağlı olarak yeşil de dedik şimdi. Sizin favori renginiz ne? Başka hangi renk hakkında bir video yapmamızı istersiniz?
Bir NerdenGeliyo'nun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizimle birlikte bu güzel maviler eşliğinde mavi kelimesinin geldiği yöne gittiğiniz için teşekkür ederiz. E, bundan sonraki videolarımızda başka renklerin, başka kelimelerin peşinden bizimle gelmek isterseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenerek, eşe dosta önererek bize destek olabilirsiniz. YouTube algoritmasında öne çıkmamızı sağlayabilirsiniz. E, ayrıyeten Toygar'ın yaptığı gibi bize böyle ekipman desteği yaparak daha güzel videolar çekmemizi de sağlayabilirsiniz yani. Hiçbir şekilde itirazımız olmaz. Zaten yeni dönemde bu destekler için ya da sponsorluk için biz de farklı yöntemler geliştirmeye çalışacağız. E o zaman bir sonraki NerdenGeliyo videosunda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.